Arkadaşlar merhaba. Bugün renkli bir salata tarifim var size. Bir de tavuk göğsü nasıl yumuşacık yapılır onu göreceğiz birlikte. Öncelikle basit bir marinat hazırlayacağız tavuk göğsü için. Kabıma sıvı yağ koyuyorum. Çok fazla yağ koymanızı önermiyorum. Ben çok bile koydum. Daha az tutabilirsiniz burada yağı. Şimdi üzerine tuz ekliyorum. Yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve karabiber ekleyeceğim. Başka bir şey eklemiyorum. Yoğurt ya da salça koyanlar da var ama biz tavada pişireceğimiz için yanma sorunu yaşayabiliyoruz. Ama farklı baharatlarla da çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi marinatım hazır. Öncelikle bonfilemi alıyorum. Gördüğünüz gibi bonfilelerin içinde baby göğüs dedikleri ufak bir parça var. Şöyle size de göstereyim. Bu parçaları tek başına da satıyorlar. Bunları da alıp tercih edebilirsiniz. Çok da yumuşak oluyor, lezzetli de oluyor. Şimdi ben bonfilemin içinden baby göğsümü çıkardıktan sonra elimin tamamını göğsün üstüne kapatıyorum. Bıçağımı tahtama tamamen yatay olacak şekilde dikkatli bir şekilde ileri geri hareket ettirerek göğsümden fileto çıkartıyorum. Evet, istediğimiz böyle ince filetolar elde etmek. Bir göğsü 3'e de bölebilirsiniz, 4'e de bölebilirsiniz. Çok inceltmenize gerek yok. Biraz dişe gelmesi gerekiyor açıkçası. 3'e böldüğünüzde ideal oluyor. Bazı göğüsler ekstra büyük olduğu için 4'e de bölebilirsiniz. Bu şekilde dikkatli bir şekilde elinizin tamamını kullanarak gayet düzgün filetolar çıkartabilirsiniz. Benim 4 tane göğsüm var bugün. Hepsine aynı işlemi uygulayacağım ve tamamen sosa bulayıp her yerine sosun bulaştığından emin olduğumda üzerini streç filmle kapatıyorum. Ben dolabımda 2 saat beklettim vaktim olmadığı için. Siz bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tavuk göğüsleriniz çok daha yumuşak bir hale gelecek.
Şimdi ben bir salata hazırlayacağım. Bu tavuğumun yanına eşlikçi olarak ben renkli bir salata yapmayı tercih ediyorum. Çok da seviyorum açıkçası böyle salataları. Siz elinizde ne varsa ya da sevdiğiniz ne varsa onu da yapabilirsiniz. Ben öncelikle kırmızı lahana doğrayarak başlıyorum işe. Lahanalarımı ince ince doğrayacağım. Daha sonrasında sirkeyle ve deniz tuzu kullanıyorum. Bu salamuralık turşularda, salçalarda kullandığımız tuzdan değil, normal yemeklerimize kullandığımız deniz tuzuyla bir parça ovacağım. Niyetim lahanaları çok öldürmek değil. Sadece hafifçe bir diriliği gitsin. O kırmızı acı suyu aksın istiyorum. Onun dışında çok fazla ovarak canlılığını yitirmesin değil kesinlikle amacımız. Gördüğünüz gibi biraz sirke, biraz tuzla hafif bir ovma işlemi uygulayacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi diğer malzemelerimi hazırlayana kadar kenarda bu şekilde bekletiyorum. Biraz daha içine işlemesini istiyorum. Şimdi marul olarak ben iceberg kullandım. Siz yine istediğiniz herhangi bir marulu kullanabilirsiniz. Bu şekilde gelişigüzel doğruyorum. Zaten çok lezzetli ve gayet de şık görünüyor. O yüzden çok özenmenize gerek yok. Böyle dağınık salaş salatalar her zaman iyidir. Bu şekilde kabaca doğruyorum ve yıkamak üzere süzgüme alıyorum. Şimdi havucumu ayıklayacağım. Bir tane de havuç kullanıyorum renk vermesi için. Şimdi ben havucumu bugün rendelemeyeceğim. Biraz daha farklı doğramak istiyorum. Böyle bir kesicim var. Bu kesicimin jülyen doğrama aparatıyla havuçlarımı bu şekilde uzun uzun doğruyorum. Salatanın içinde inanın çok güzel <laughs> görünüyor. Çok da şık görünüyor. Normal rendeden bir nebze en azından daha hoş bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz.
Gördüğünüz gibi uzun, ince, çok sevimli havuç parçalarımız oldu. Şimdi artık salatamı kaselere bölmeye hazırım. Gördüğünüz gibi birazcık karıştırdım süzgünün içerisinde, kasede zor olacağı için. Diyettekilere de en azından bir fikir olsun diye bizim çok sık yapıp tükettiğimiz bir salata. Hatta diyet yaptığımız dönemlerde resmen kurtarıcıydı. Çünkü en azından yediğinizde mutsuz olmuyorsunuz. O diyetteymiş hissine kapılmıyorsunuz. O yüzden çeşitlendirmek, renklendirmek gerçekten çok iyi oluyor. Haşlanmış tavuk göğsü koymaktansa tavuğu bu şekilde hazırlamak da bir nebze daha lezzetli olacağı için kendinizi çok daha iyi hissettiriyor. Ama dediğim gibi malzemeleri çeşitlendirmekte tamamıyla özgürsünüz. Sadece bir fikir olması açısından ben bu şekilde göstermek istedim. Salatalarımıza çörek otu da ekliyoruz. Çok sağlıklı olduğu için fırsat buldukça tüketmeye özen gösteriyoruz. Susam da ekleyebilirsiniz. Dönem dönem susam ya da kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Şimdi basitçe bir sos hazırlayacağım. Sosları kavanozlarda hazırlarsanız karıştırmak açısından çok daha rahat olacaktır. Ben genelde kavanozda hazırlamayı tercih ediyorum. Limon sıktım, bir parça sirke koydum. Ben alıç sirkesi kullanıyorum. Balzamik ya da damak tadınıza göre farklı bir sirke de kullanabilirsiniz. Nar ekşisi ve hardal ekledim. Yine tuz ekledikten sonra biraz sumak ve biraz da kekik ekliyorum. Böyle sağlıklı birçok malzemeyi de birleştirince gerçekten tek bir tabakta bir bomba gibi öğün elde etmiş oluyorsunuz. Biraz karabiber ekledim ve üzerine sızma zeytinyağıyla çalkalayıp iyice karıştırıyorum. Burada ölçü vermiyorum çünkü damak tadınıza göre ayarlamanız çok daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi böyle iyice karışıp homojen bir hal aldı. Artık salatalarıma dökmeye hazır. Tavukları koymadan önce sosu dökmenizi tavsiye ediyorum. Diğer türlü tavuklar bütün sosu çekiyor. O yüzden tavukların altından sos döküp hemen üzerine tavukları doğrarsanız daha güzel karışacaktır salatanıza. Şimdi ben seramik bir tava kullanıyorum. Yine birazcık yağ koyacağım. Gerçi tavuklarımda da bayağı yağ vardı ama şu an diyet yapmadığımız için yağla ilgili bir sıkıntımız yok. Size tavsiyem tavuklarınızı tek bir seferde tavaya koyun. Koyduktan sonra bir daha yerinden hareket ettirmeyin. Ta ki tavuklar pişene kadar. Çünkü ilk koyduğunuzda tavaya yapışacaktır.
Ancak tavuklar piştiğinde tavuk kendini salacak. Gördüğünüz gibi kenarlarından beyazlamaya başladı. Zaten ince filetolar çıkarttığımız için pişmesi çok uzun sürmeyecek ya da pişmeme riski olmayacak. O yüzden bir seferde yerleştirin. Kendini salana kadar hareket ettirmezseniz sorun yaşamazsınız. Tavuklarınız bakın şu anda çıkmakta biraz zorlanıyor. Henüz tam olarak pişmiş değil. Birazcık da kızarıp böyle üzerinde hafif çizgiler de oluşsun istiyoruz. Onlar da çok güzel görünüyor. Hiç yağ koymadan da yapabilirsiniz. Çünkü tavuğunuzda zaten yağ vardı. Teflon bir tavada çok rahatlıkla pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pişmiş, artık kendini salmış. Bir ucundan çatalla çektiğinizde bile kolayca ayrılıyor. Üstlerine kadar artık iyice beyazlamaya başladı. Sadece çevirip diğer tarafında şöyle bir parça kızarttık mı bu işlem tamam demektir. Gördüğünüz gibi üzerinde çizgiler de oluşmuş. Çok da güzel görünüyorlar şu an için. Bu şekilde arkalı önlü her iki tarafını da pişmeye bırakıyorum. Ben bütün tavuklarımı pişirdim. Tabii ki bugün tavuklarımın hepsini kullanmayacağım. Ama eğer diyet yapıyorsanız ve çalışıyorsanız bu şekilde önceden en azından 2 günlük hazırlarsanız hem diyetinize daha kolay sadık kalıyorsunuz hem de zaten o bütün günün yorgunluğunun üzerine her gün gelip yeni bir yemek hazırlamak zor olduğu için bu sizin işinizi bir nebze kolaylaştırmış oluyor. Size fikir olsun diye bugün böyle bir salata yaptık. Umarım beğenirsiniz. Tavuk ve etlerle ilgili çok daha detaylı doğrama ve pişirme teknikleri videomuz gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyip yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.